Be- benim gördüğüm, benim gördüğüm kadarıyla gayet iyi gidiyor. Benim gördüğüm kadarıyla iyi gidiyor. Aslında meydanlar bütün partiler bakımından iyi görünüyor yani. Biz tabii kendimizi daha daha şanslı görüyoruz, daha iyi görüyoruz. Ama Türk bu özellikle mitingler bakımından söylüyorum. Türk halkı bu mitingleri de seviyor. Demokrasiyi de seviyor. İçselleştirilmiş vaziyette. Filan e, benim gözümde objektif, mümkün olduğu ölçüde objektif olmaya da çalışıyorum ben. Ama benim göz, benim göz, gözlerimde biz biraz daha öndeyiz. Hem Cumhurbaşkanlığı seçiminde hem de parlamento, parlamento bakımından daha önde görünüyoruz.
Böyle bir endişe var. Ee, seçim ikinci tura kalır ve ilk turda Cumhurbaşkanı seçil, yani Cumhurbaşkanı üzerinde bir fikir birliği oluşsa bile parlamento çoğunluğu aynı ittifak kanadında öne çıkmazsa ikinci turda tercihlerin değişeceği yönünde e, iddialar var.
Onu bir görmek lazım. Tabii, tabii öyle, öyle bir psikoloji olabilir. Ama benim kanaatim birinci turda da Millet İttifakı, daha doğrusu Millet İttifakı Cumhur İttifakı'ndan biraz önde olacak. Parlamenter sayı itibariyle de öyle olacak. Bir de muhalefetin, toplam muhalefet sayı itibariyle üç yüz elliyi aşacakmış gibi görünüyor bana yani. Bunun ikinci tura kalması halinde Cumhurbaşkanlığı seçiminin, Cumhurbaşkanlığı seçimine de bizim bakımımızdan olumlu etkisi olacağını düşünüyorum ben.
Peki e, Millet İttifakı'nın Millet İttifakı'na yönelik daha doğrusu Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan sürekli eleştiriler vardı. Şöyleydi eleştiriler: bir araya gelip altı parti birden nasıl yönetecek? Hatta yedili masa diyor, bir de H D P'yi söylüyor biliyorsunuz, masanın altında bir ittifak daha var diyor.
Tabii.
Orada bir sıkıntı yaşanır mı?
Yani bence yaşanmaz. Çünkü bu parti genel başkanları yaklaşık bir yıldır hemen her ay toplanarak birbirlerinin huylarını suylarını iyice öğrendiler. Birlikte nasıl yönetebileceklerini gördüler, görüyorlar. Hiçbir sıkıntı olacağını beklemiyorum ben.
Cumhur İttifakı'nın söylemlerini nasıl değerlendiriyorsunuz? Sert söylemleri var çünkü her geçen gün daha da sertleşiyor.
Yani bu son haftaya gidince kaçınılmaz, <laughs> kaçınılmaz oluyor. Gönül birazcık daha yumuşak geçmesini istiyor ama bu, bu işin de bir anlamda adeti olmuş gibi oldu. Son bir hafta birazcık daha tansiyon artıyor. Ama ben şimdiye kadarki gelişmelerden çok şikayetçi değilim. Ya iyi, iyi gibi, iyi görünüyor.
E, terörle ilişkilendirilme konusunda neler söyleyeceksiniz? Çünkü e, şuna yönelik açıklamaları var Kılıçdaroğlu'na yönelik açıklamaları var daha doğrusu Erdoğan'ın, diyor ki Abdullah Öcalan'ı serbest bırakacakmış. Böyle açıklamaları da var Erdoğan'ın.
Hayır, bizim yani Millet İttifakı e, bileşenleri, parti genel başkanları itibariyle hiçbirisinin buna benzeyen en ufak bir söylemi yoktur. Bunu tasdik eden en küçük bir söylemi de yoktur. Ama e, başka partilerden, partiler dışı bazı insanlar bu tür bir söylem içerisindeler. Bu Millet İttifakı'nı bağlayacak veya Cumhurbaşkanı'nı bağlayacak ya Kemal Bey'i bağlayacak bir durum ortada yok. Terör, terörle mücadelede Türkiye'nin çok kararlı bir tutumu var. Bu tutum sadece AK Parti tutumu değil. Bu tutum Türkiye tutumu. Devletin tutumu yani. Siyasi iktidarlara bağlı olmaksızın terör Türkiye'nin bir numaralı meselesi. O yüzden en küçük bir aksama olacağını, en küçük bir zafiyet göstereceğini düşünmem. Hatta çok daha etkili bir terör mücadelesi yapılabileceğini öngörüyorum ben.
Peki seçimden sonraki tablo için e, yabancı basından da açıklamalar geliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın iktidarının devam etmesi durumunda ekonomik olarak özellikle Türkiye'yi karanlık bir tablo beklediği yönünde açıkta haberler geliyor daha doğrusu. Bununla ilgili söyleyecekleriniz nelerdir? Cumhurbaşkanı Erdoğan da demiş ki e, işte Batı, e, Avrupa, Amerika e, işgal etmeye çalışıyor. E, bizim iç işlerimize müdahale ediyorlar, parmak sallıyorlar. Biz buna izin vermeyeceğiz artık demişti.
Yani bu, bu soruyu ikiye bölelim. Birinci bölümü sizin birinci sorunuz. Onlar öyle dediler diye bir şey olacak filan değil. Ama Türkiye'nin Batı'yı çok dikkate alması lazım gelen bir tarafı var. Büyük bir finansman açığı içerisindeyiz biz. Aşağı yukarı e, yani rezervlerimiz eksi elli milyar dolar. Eksi elli milyar dolar bu borç halindeyiz. Bunun kapanması lazım. Bir ilave yüz milyar dolarlık bir paraya daha ihtiyacımız var. Ekonomik kalkınmayı canlandırabilmek için. Son yapılan araştırmalara göre depremin ekonomik maliyeti çok büyük bir deprem. yüz milyar dolar civarında bir deprem maliyeti var. Bunların tamamına baktığımızda iki yüz iki yüz elli milyar dolarlık bir finansmana ihtiyacı olacak Türkiye'nin önümüzdeki mesela beş yıllık zaman dilimi içinde. Bu önemli bir rakam. Muhtemelen Batı basınındaki yayınlama, yayınlar bu istikamette yoğunlaşıyorlar. O bakımdan bunu dikkate almak lazım ama onlar Bu onlar böyle dediklerinden dolayı değil, bizim kendi işimizden kaynaklanan bir durum. İkinci bölümü Cumhur İttifakı'nın veya Sayın Cumhurbaşkanımızın devamı halinde halinde bu finansmanın bulunmasında güçlükler var. Zaten son birkaç senedir bu finansman bulunamadığı için, uygun, uygun şartlarla bulunamadığı için bu problem meydana geldi. Şeyin devamı, yönetimin devamında sıkıntılarımız daha çok artar. Ekonomik sıkıntımız daha çok artar.
Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu'nun bu yönde üç yüz milyar dolar yatırımdan bahsetmesi de Cumhurbaşkanı Erdoğan buna da tepki gösterdi. Madem getirebiliyorsun şimdi getir, sorunları çözelim gibi bir ifadesi var. Madem onu getirebileceksin şeklinde. Ee, bununla ilgili neler söyleyeceksiniz? Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın son yıllarda sürekli yatırımcılara çağrı yaptığını duyuyoruz. Yabancı yatırımcılara. Türkiye güvenli bir liman, mutlaka gelin. Ama bugünlerde bile e, ekonomistlerin açıklaması şu şekilde: Türkiye'de güven sağlanırsa yatırım gelir.
Ha şimdi orada oradaki durum şöyle şöyle bir durum yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın Say, Sayın Cumhurbaşkanı'nın uygun şartlarda kredi bulamamasının, finansman bulamamasının en önemli sebebi daha çok Türkiye'deki siyasi yapıya ve Türk demokrasisine olan güvensizlik dola, güvensizlik dolayısıyla. Sayın Cumhurbaşkanı'nın şimdiye kadar uygun şartlarda finansman bulamamasının en önemli sebebi Türkiye'deki demokrasiye, demokratik altyapıya ve aynı zamanda hukuki altyapıya Batı dünyasının yeteri kadar inanmaması kaynaklanıyor. Şimdi bu şimdiye kadar yapılamayan, sağlanamayan güveni Sayın Cumhurbaşkanı veya Cumhur İttifakı'nın yönetimin devamı halinde şimdi seninle yönetim değiştirmiş olalım. Seninle beraber Millet İttifakı'nın <laughs> yönetimine geçmiş olalım.
on dört Mayıs, on dört Mayıs'ta
Şimdi Türkiye'nin biraz önce de Serap Hanım'la konuşurken de ifade ettim ben. elli milyar dolar bir aşağı yukarı Merkez Bankası'nın net rezervi açığımız var bizim. Yani paramız yok. Bunun kapanması lazım. Bir yüz milyar dolar Türkiye'nin ekonomisinin ayağa kaldırılmasıyla ilgili bir paraya ihtiyacımız var. Taze finansman bunlar. yüz milyar dolar civarında, daha çok da söyleniyor ama deprem münasebetiyle yaratılmış olan bir ekonomik şey var, ihtiyaç var. Toplarsak önümüzdeki beş yıl içerisinde mesela en düşük haliyle iki yüz iki yüz elli milyar dolarlık bir şeye ihtiyaç var. Finansmana ihtiyacımız var.
Bu mevcut yönetimin devamı halinde zor temin edilebilecek bir rakam. Çünkü
Hep bir olumsuz senaryodan bahsediliyor.
efendim
Hep bir kara senaryolardan bahsediliyor. Yani işte e, seçim dönemin iki seçim arasında, seç, seçim öncesinde iki seçim arasında ve iktidar kazanırsa diyerek ard arda şiddeti artan olumsuz senaryolardan bahsediliyor. Dövizin, döviz bir, bir döviz patlaması, e, işte ülkenin büyük bir açık vermesi gibi. Doğru mu bu olası senaryolar?
ben ben karamsar tablolara inanmıyorum. Ama yani karamsar tablolara falan gitmekten ziyade lazım gelen, ihtiyaç duyduğumuz finansman ve ekonomik imkanları teminde güçlük çekeriz. Ama Batı dünyasının da, dünyanın daha doğrusu yani hem dünya hem Batı dünyası diyelim biz, ihtiyacımız olan finansman Batı dünyasında var. Batı dünyasının demokrasi kriterleri ve hukuki altyapı kriterleri çok önemli. Yani belli bir yere bir finansman kaynağı aktarırlarken oranın demokrasiyle yönetilebilir olması, demokrasiyle yönetilebilir olması ve hukuk düzgün bir hukuki altyapı içerisinde olmasına bakıyorlar. O yüzden Türkiye'de yönetimin değişmesinde ayrıca fayda var yani.
Çok teşekkür ederim. Ee, çok önemli bir katkıydı bizim için. Ee, şimdi konuk, bir diğer konuğumuzu alacağız stüdyomuza.
Hay hay.
İlhan Bey, kolaylıklar diliyorum, başarılar diliyorum. on dört Mayıs'ta hep beraber sonucu izleyeceğiz.